Sayın Bedri Yaşar, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, koronavirüs ülkemizde hemen hemen her haneyi etkilemiştir. Ölümler nedeniyle binlerce eve ateş düşmüştür. Sadece 30 Kasım verilerine şöyle bir baktığımız zaman test sayısı 176 bin, vaka sayısı 31 bin, hasta sayısı 6500, vefat sayısı 188. Dolayısıyla koronavirüste en çok etkilenen kesimler doğal olarak küçük esnaf olmuştur. Esnaf kesiminde Mart ayından yana dükkanını hiç açamayan esnaflarımız bulunmaktadır. Yine 21 okul kantini 10 aydan beri kapalı durumdadır. Mart ayından sonra 90 gün kapalı kalan binlerce işletme Türkiye'deki ekonomik krize daha fazla dayanamayarak maalesef kapısına kilit vurmuştur. 1 Haziran 2020 tarihinden sonra açılmalarına izin verilen işletmelerde devam eden pandemi nedeniyle iş yapamaz hale gelmiştir. Esnafların bu dönemdeki zararları kesinlikle telafi edilmelidir. Açılamayan okullar ve kapanan iş yerleri nedeniyle 350 bin servis aracı iş yapamaz durumdadır. Hep konuşuyoruz ya, aman pandemi dolayısıyla bu araçlardaki yolcu sayısını hiç olmasa yarı yarıya düşürün diyoruz. Tamam, yolcu sayısını yarı yarıya düşürsünler ve de düşürüyorlar. Düşürmeleri de gerekir. Ama bunların yakıtları, şoförleri, maliyetlerinde hiçbir değişiklik yok. Hiç olmasa bunlara da bir katkı sağlanması lazım. Ama şu güne kadar maalesef ne benzin desteği, ne mazot desteği, ne KDV desteği, ne ÖTV desteği adı altında servisçilerimize ve şoförlerimize herhangi bir yardım maalesef ulaşmamıştır. Hükümet tarafından salgın kapsamında kapatılan sadece 110 bin lokantacı esnafı bulunmaktadır. Bu esnaf kesiminin 110 bininin de paket servisi yapma şansı maalesef yoktur. Ancak belli bölümü paket servisi yapabilmektedir. 100 bin kahvehanede yeniden kapılarını müşterilerine kapatmıştır. Salgın tedbirleri kapsamında yeni alınan kararlarla beraber marketler, kuaförler, kafeteryalar, lokantalar saat 20'de kapılarını kapatıyor, sabahın 5'ine kadar. Bu geçen 10 aylık dönem içerisinde de maalesef her biri iflasın eşiğine gelmiştir. Tabii bizim önerilerimiz var. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in önerisi vardı. Demişti ki hiç olmazsa aylık bu esnafımıza 2000 TL ödeyelim.
Bizler ne yaptık? Bunun yerine Halk Bankası marifetiyle belli kredilerle, faizli kredilerle destek olmaya çalıştık. Maalesef onların da üzerinden 6 ay geçti. Geri ödemeleri başladı. Zaten esnaf da herhangi bir iş yapamadı. Şu an onların bile faizini ödeme imkanı maalesef yok. Hiç beğenmediğiniz ki ben de hala beğenmiyorum. Bugün Yunanistan bile 800 euro yardımda bulunuyor. İşte devlet bugünler için vardır. Esnafımız da diyor ki ben 30 yıldır, 40 yıldır vergimi veriyorum. Bu devlete hizmet ediyorum ama devletim bana 30 gün, 40 gün bakamadı, bana yardımcı olamadı diyor. Ben buradan tekrar gündeme getiriyorum. Diyorum ki devlet bugünler için var. Sosyal devlet bugün için var. Bugün esnafımızın, berberimizin, lokantacımızın, kahvecimizin yanında olmayacağız da peki ne zaman olacağız? Daha bu süreç belli de değil. Pandeminin bugün ikinci zirvelerini yaptığı günleri konuşuyoruz. Yeni yeni kapama tedbirleri geliyor. Ama dün gece Sayın Cumhurbaşkanımızı hep beraber izledik. Bir sürü yaptırımdan bahsetti ama esnafa yönelik herhangi bir yardım kampanyası, yardım veyahut da buna benzer herhangi bir şeyi duyamadık. Hala vakit var. Bizler bugünlerde esnafın yanında olmamız lazım. Bununla ilgili geçmişte de bir sürü önergeler verdik ama her seferinde reddettiniz. Yani gerçeklerle yüzleşmekten neden kaçıyorsunuz? Bunu anlamak mümkün değil. Sizler de sabahleyin kalktığınız zaman evlerinizin önünde sizler de bizim gibi, toparlıyorum başkanım, bizim gibi manavla karşılaşıyorsunuz.
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım arkadaşlar.
Tamamlıyorum başkanım. Berberle karşılaşıyorsunuz. Bu küçük işletmeler gerçekten zor durumda. Bize anlattıkları gibi size de dertlerini anlatıyorlar. Sizlerden de yardım istiyorlar. Dolayısıyla gün bugün, bugün küçük esnafımız devletini yanında görmek istiyor. Dolayısıyla benim bu araştırma önergeme sizlerin de katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bakın geçmişte depremle ilgili bir araştırma önergesini hep beraber kabul ettik. Şu an komisyonda bu konuyla ilgili çalışmalarını yapıyor. Esnaf da bizim esnafımız. Her biriniz caddede, sokakta ağzınızı açtığınız andan itibaren yanında olduğunuzu ifade ediyorsunuz. O zaman bugün de onların sorunlarının çözümüne yönelik atılan adım olarak değerlendirdiğimiz araştırma önergemize de desteği vereceğinizi ümit ediyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.